Herkese merhaba. Ben de kendi dinden çıkış hikayemi anlatmak istedim. Ailem, daha doğrusu annem dinine bağlı, namazında niyazında biridir. Beni de bu şekilde yetiştirmeye çalışmış fakat kendimce sorgulamalarım, merakım, kendimi bulma çabam sebebiyle hiç onun istediği gibi bir çocuk olamadım. <clears throat> Aslında küçükken tam da olmasını istediği gibiydim. Sureleri, duaları ezberler, yaz tatillerinde Kur'an kursuna gider, Ramazanlarda 6 yaşımdan itibaren oruç tutar, hatta teravihe dahi giderdim. Fazla açık giyinmeyen, büyüklerine saygılı, yardımsever, dürüst bir çocuktum. O zamanlar din benim için de çok önemli bir kavramdı ve iyi bir insan olduğumu bildiğimden Allah'la da aramda diğer insanlarda olmayan özel bir bağ olduğunu düşünürdüm. Hatta o kadar yakın görürdüm ki onu kendime, beni peygamber olarak gönderdiğini düşünüp insanlara hep yardımcı olma gereği duyardım. Yarı peygamber, yarı süpermen hissi vardı içimde. Ortaokula geldiğimde örnek komşu çocuğu olarak ben gösterilirken annem ilk kez bana birilerine "Bak şunun kızı kapanmış ne güzel oldu, sen de kapan" diye söylenmeye başladı. Birileri sırf saçı görünmüyor diye örnek gösteriliyordu. Ne saçma. Ama buna karşı değildim. Olabilir gözüyle bakıyordum. Fakat değişikliklere hiç alışık biri değilim. Zorlanırım. Bu yüzden de annemin bu isteğini yerine getirmedim. Ateistler deistlerle çatışma içinde bulunur, dinimi olabildiğince savunurdum. Pek çoğu gibi dini sorgulamaya erken yaşta başlamadım. Lise 2-3 gibi anca bu olmaya başlamıştı. Yakın bir arkadaşım var, Merve. Onunla bir şeyleri araştırıp öğrenmeyi çok severiz. Bir süre sonra bir şekilde bu dini araştırmaya geldi. Ayetlere bakıyoruz, çok mantıksız geliyor. Bir mantık yaratmaya çalışıyoruz. Eğer olmuyorsa dini kanallar izleyip vicdanımızı rahatlatıyoruz. Bu sorgulamalar çok uzunca bir zaman sürdü. Bu dönem içerisinde sorguladığım tek şey din değil, kendimdim. <clears throat> Çünkü kızlara karşı bir ilgim olduğunu fark ettim. Bunu kabullenmem hiç kolay olmadı. O dönem zaten Müslümandım ve kabullenmek istemeyişimin bir sebebi de buydu. Biriyle tanıştım ve onu gerçekten sevdiğimi anladım. Evet, ben kadınlardan hoşlanıyordum. Ben buydum, Allah beni böyle yaratmıştı. Ama din buna karşıydı. Olmaz diyordu, sevemezsin, lanetlisin sen diyordu. Hatta bunu yaparsan seni cehennemde yakarım, Müslümanlara da onları yüksek yerlerden atsınlar, taşlasınlar, hapsetsinler diye emrediyordu.
Birini severken cinsiyetin önemli olduğunu söylüyordu cinsiyetsiz bir tanrı. Çok sinirlenmiştim. Sırf bu yüzden cehenneme gidemezdim. Çok anlamsızdı. Toz konduramadığım Kur'an ayetleri benim için ne saçma salak şeyler bunlar boyutuna gelmişti. Tabii ki bu seviyeye araştırmalarım sayesinde geldim ve hiç kolay olmadı. Yıllar yılı doğru bildiğim yanlışlardan kopmak, çok kez seslendim ona, neredesin diye, çok kez yazdım, çok düşündüm onu. Ama beni ne gördü, ne duydu, ne hissetti. Ya o hiçbir zaman olmadı ya da bizi hiç umursamadı. Onun olmayışı <clears throat> dünyadaki bu kadar kötülüğü umursamayışından daha iyidir. Çünkü kim bu kadar zalim bir yaratıcının zavallı oyuncağı olmak ister ki? Ama yine de korkmadığımı söylemek isterim. Eğer olur da duyuyorsan beni, sana bir kez daha sesleniyorum. Ne cehenneminden, ne değişik meleklerinden, şeytanından, ne de senden korkmuyorum. Olur da çıkarsan bir gün karşına, bu dünyadaki her bir kötülüğün hesabını tek tek vereceksin bana. Artık ne dine inanıyor ne de kendimi bir kadını sevdiğim için kötü hissediyordum. Annem beni Duygu'yu çok sevdiğimi ve sevgilim olduğunu bilse muhtemelen çok üzülür ve benimle konuşmazdı. Ama bilmiyor ki kötü bir şey yapmadığımı. Homofobi çok kişiyi öldürdü. Üstelik ailesi tarafından ve çok kişi zorbalığa, şiddete maruz kalıyor. Bunun tek sebebi binlerce yıl öncesinde ortaya sürülen boktan din görüşü. Kız arkadaşıma yazdığım bir şiiri okuyacağım şimdi. <clears throat> Duyumsuyorum söylenenleri ama sen duyma. Uykusundasındır en tatlı rüyaların, yeşiller, maviler, mor çiçekli bahçeler. Geziniyorsun ve de ruhumun kuytularında. Duyumsuyorum söylenenleri ama sen duyma. Uçuklar var dudaklarının değdiği dudaklarımda. Yamalı, kandı, acıtan. Affet beni, konuşamıyorum bu halde. Lakin söyleyeceğim söz yok değil onlara karşı. Uçuklar var dudaklarının değdiği dudaklarımda. Çalmadan girdin kapıma. Ilık ılık esti rüzgar. Nergis kokulu bahar esintisi. Dalgalı bir denizdi saçların. Usulca bıraktım kendimi. Çalmadan girdin kapıma. <clears throat> Yerle bir olurum ayaklarının değdiği. Güneşi perdelerim yakmasın diye. Uğramaz olursan artık bana, yaşlar durmaz, durmaz ve akar. Yerle bir olurum ayaklarının değdiği.
Alçak bir aptallık içinde yüzmekteyiz. Lavlar var kıyıda da. Çekinme sevgilim yanmaktan, ışık üstün gelir cahil karanlığa. Narin ellerin ellerimde, alçak bir aptallık içinde batmaktayız.